Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi kekiyle ve muhteşem sosuyla çok beğeneceğiniz nefis bir ıslak kek tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan üç tane yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip mikserin en yüksek devrinde en az iki üç dakika boyunca köpürene dek çırpalım. Beyazlaşıp köpürdükten sonra şimdi üzerine bir su bardağı oda sıcaklığında süt ekliyorum. bir su bardağı da ayçiçek yağı ekledim ve tekrar düşük devirde mikseri çalıştırıyorum. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ekliyorum. Kekinizi yaparken kullanmış olduğunuz bütün malzemeler oda sıcaklığında olursa çok daha güzel sonuç alırsınız. Evet, şimdi mikserimi düşük devirde çalıştırarak kek harcımı çırpıyorum. Çok fazla yüksek devirde çalıştırmayalım ki yumurtanın o kabarıklığı sönmesin. Kek harcımızın kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde olmalı. Ne çok fazla katı ne de çok fazla cıvık. Şimdi büyük boy bir yuvarlak borcamı e, sıvı yağla yağladım ve hazırlamış olduğum kek harcımı boşaltacağım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kekimizi pişmeye bırakacağız. Eğer böyle bir yuvarlak borcamınız yoksa küçük boyutta bir kare borcam veya bir kare tepsi e, kullanabilirsiniz. Çok fazla büyük olmasın. Kek harcımızı boşalttıktan sonra yere hafif hafif birkaç sefer vuralım. İçindeki hava kabarcıkları gitsin. Sonrasında fırına verelim ve yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında yaklaşık yirmi beş dakika kadar kekimizi pişmeye bırakalım. Biz de bu arada hemen sosunu hazırlayalım. bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı da kakao ekledim. Ve bu malzemelerimi iyice karıştırıyorum ocağın üzerine almadan önce. Sonrasında ocağın üzerine alacağım ve hemen şöyle bir taşım kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Çok fazla böyle uzun tutmanıza gerek yok. E, sosumuz da sıcak olacak bu arada. Kekimizin de ilk sıcaklığı çıkmış olacak. Bu şekilde buluşturacağız. Evet, kekimiz pişerken biz de hemen sosumuzu e, pişmeye aldık ve hiç karıştırmayı bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi bir taşım kaynadı. Hemen sosumu kenara alıyorum.
İlk sıcaklığının çıkmasını sağlıyorum. Bu arada kekim de pişti. Tam yirmi beş dakikada çok güzel bir şekilde kabardı. Fırından aldım. üç dört dakika dinlendirdim. Hemen direkt fırından alır almaz e, dilimlemeyelim. üç dakika dinlendikten sonra dilediğiniz boyutta e, dilimleyebilirsiniz. Ben böyle kare dilimler olacak şekilde kestim. Dilerseniz üçgen dilimler olarak da kesebilirsiniz. Kekimizi dilimledikten sonra artık sosumuzu üzerine dökebiliriz. E, sosumuz mutlaka sıcak olsun. E, kekinizin de ilk sıcaklığı çıkmış olsun. Yani dört beş dakika sonra e, sosla buluşturabilirsiniz. Benim sosum biraz soğudu. Ben biraz erken yapmışım sosu. O yüzden siz e, keki ocağa koyduktan sonra bütün malzemeleri hazırlayıp hemen pişirme işlemine geçin. O zaman çok güzel oluyor. Hemen şöyle üzerini kaşıkla yayıyorum. Dediğim gibi biraz soğuk olduğu için tam anlamıyla çekmedi. Ama dinlenince şöyle iki yüz saat bekleyince tamamen çekmiş oluyor. Evet, şimdi kenara alacağım ve üç saat kadar e, kekimi dinlendireceğim. E, üç saatin sonunda üzerine ben e, yeşil fıstıkla süsledim. Dilerseniz Hindistan ceviziyle veya farklı şekilde süsleyebilirsiniz. Ve hemen e, şöyle bir dilim alıp sizlere göstermek istiyorum. Pamuk gibi kekiyle, lezzetiyle ve kıvamıyla şahane bir tarif oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Hemen sizlere şöyle kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kek tarifi, kurabiye tarifi, börek tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.